Merhaba sevgili dostum, her zaman olduğu gibi dinamik ve sempatik bir şekilde karşınızdayım. Bugün sizlerle 10. sınıf MEB Matematik Ortak Sınavında çıkacak olan permütasyon kombinasyon konusuyla ilgili iki soru çözeceğiz. İlk sorumuz permütasyon sorusu, ikinci sorumuz da kombinasyon sorusu. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. İlk sorumuz bize ne demiş? Birbirinden farklı 4 matematik, 3 fizik ve 2 kimya kitabı. Matematik kitapları bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde bir rafa dizilebilir? Yani böyle bir ön şart sunmasaydı olmazdı soru. Şimdi sevgili dostum, öncelikle matematik, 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 fizik, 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 kimya, kimya muhakkak yazın. Bu sizin çözümünüze destek çıkacak. 4 tane matematik bir arada olsun diyor ya. Bir arada olsun sevgili kardeşim ve bunu tek bir kitap gibi kabul edin. O zaman bir tane matematik kitabımız, 3 tane fizik kitabımız, 2 tane kimya kitabımız var. Yani toplamda 6 tane kitap var. Peki 6 kitap kaç farklı şekilde sıralanabilir? 6 faktöriyel. Burada bitmez. Matematik kitapları kendi aralarında yer değiştirebilir. 4 tane matematik kitabı olduğumuza göre bir 4 faktöriyel de oradan gelecek. İşte bu kadar. Sadece işlem yapmaya kaldı iş. 6 faktöriyel 720 yapar. 4 faktöriyel 24 yapar. Bunları da çarparsak 17.280 yapar. Şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. 11 kişilik bir sınıf 6 ve 5 kişilik iki ayrı gruba ayrılacaktır. Bu 11 kişinin içerisinde bulunan Ferhat ile Şirin farklı gruplarda yer alacaksa gruplar kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Bu zor görünen soru çok kolay bir şekilde çözülecek ve siz çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Sevgili dostum, öncelikle gruplara isim takın. A grubu, B grubu. A grubunda ya Ferhat olacak ya Şirin olacak. İstediğinizi seçin, fark etmez. Ben Ferhat'ı seçtim. A grubunda Ferhat olsun. B grubunda da Şirin olsun. Peki bizim 11 kişimiz vardı değil mi? Biz 11 kişiden aslında 2 kişiyi seçtik. Artık 9 kişi kaldı. Kimleri seçtik? Ferhat'la Şirin'i ve onları yerleştirdik A grubuna, B grubuna. A grubu 6 kişiden meydana gelecekti. Ferhat'ı seçtiğimize göre geriye kaldı 5 kişi, seçilecek 5 kişi daha var. Ama bizim kişi sayımız da 9'du. Bunu da unutmuyoruz. O zaman 9'un beşlisiyle A grubunu oluşturacağız sevgili dostum. Geriye kaç kişi kaldı? 4 kişi. 9 kişinin 5'ini seçtik, 4 kişi. 4'ün dörtlü kombinasyonuyla da B grubunu oluştururuz. Bitti mi? Bitmedi. Ferhat'la Şirin A grubuyla B grubunda yer değiştirebilir. Buradan da çarpı 2 gelir. İşte bu kadar. Sadece işlem yapacağız. 9'un beşli kombinasyonu nasıl hesaplıyoruz? 9'u 5 kere açıyoruz. Ne demek bu? 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 diye 5 kere yazıyoruz. Bölü. Evet, 5 faktöriyeli de yerleştiriyoruz. 9'un 5'li kombinasyonu böyle hesaplanıyor. 4'ün 4'lü kombinasyondan kaç gelir? 1. 2'yi de unutmuyoruz sevgili dostum. Buradaki işlemleri yaparsak sonuç ne geliyor? 252. Sadeleştirmeleri, işlemleri siz yaparsınız. Vaktinizi çalmak istemiyorum. Bu dersiniz burada bitti. Bir dahaki sınavda ya da derste ya da başka bir yerde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.